Merhaba arkadaşlar. Bugün Step'i tanıtacağım. Abone olup atarsanız sevinirim. Neyse videomuza geçelim. Step'in ilk yeteneği bir master'de açılı. Özelliği ise rakibin üstüne atlayarak hasar veriyorsunuz. Step'in ikinci yeteneği kırk master'de açılıyor. Özelliği ise rakibe ayaklarınızla dönerek hasar veriyorsunuz. Step'in üçüncü yeteneği seksen master'de açılıyor. Özelliği ise rakibe ayak kombosu yapıyorsunuz. Ve son yeteneği ise yüz elli master'de açılıyor. Özelliği ise ayaklarınız alevlenerek rakibe patlama yapıyorsunuz ve daha çok hasar veriyorsunuz. Ve bütün masterlere basarsanız bu oluyor. Videom bu kadar da abone olursanız sevinirim.